Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yüz doksan yedi Draft Challenge'ına devam ediyoruz. Maalesef hala yüz doksan yedi yapamadık. Yani yüz doksan yedi yapsam bile gerçekten otuz üç kimya için zorlamayacağım. Yani o kadar oldu. Neredeyse her gün deniyorum. Her gün iki üç defa deniyoruz video için. Neyse arkadaşlar, şöyle bir devam edelim. Bir başlayalım. Dizilişi seçtik. dört üç üç atak seçtik bu arada. Şöyle Luis Figo'yu aldık. Abi doksan altılık mı? doksan altılık kartı vardı bu arada. Keşke o gelseydi. Neyse, sağlık olsun. Devam ediyoruz. Evet hocam. Hiç sesimizi etmeye gerek yok. Orta sahaya geçtik. Hiç bakmıyorum bile. Yüksek çıkmış, düşük çıkmış. Abi olduğu gibi dizeceğim. Bakalım şansımıza ne gelecek. Olduğu gibi dizeceğim. Evet, devam ediyoruz. Bernardo Silva. Şöyle bir sağ beke geçtim hızlı bir şekilde. Haydi abim. Şöyle Zanetti. Bu arada arkadaşlar sadece sırasıyla dizeceğim. Abi de sırasıyla sadece deneyelim. Öyle boşlukmuş, moşlukmuş, rezerv, rezervlerdenmiş hiç denemeyeceğim. Çünkü maalesef hiçbir şey değişmiyor. Şöyle bir son bir defansımıza da bakalım hocam. Yani maalesef kötünün de kötüsü çıkar oldu iyice. Evet, kalecimiz de derken aynen öyle arkadaşlar ve oyunun başına geldik. Yani şaka gibi bir durum. doksan iki rating. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Abi bari burada iyi gelsin be hocam. Yani bari burada iyi gelsin be. Çok kötü attı bu arada. Gerçekten kötü attı. Yani geriyi düzeltmemiz imkansız gibi bir şey oldu diyebilir miyiz? Maalesef. Bu ne hocam? Haydi devam. Ya De Jong ne De Jong'u? Abi De Jong mu kaldı ya? Maalesef kadroyu alacağız yani. Bu arada kartıyla bayağı oynadım. Yani hakkını da yemeyeyim. Derken devam. Sıkıntı yok. Devam. Evet abi, Watkins nerelerde oynuyor? Sağ kanat, Meo. Şöyle hemen sağ kanada salladık. Devam ediyoruz. Haydi hocam. Ya abi bu kartlar ne Allah için ya. Zaten attın. Bu ne hocam? Şu defansı iyi atabilir misin artık? Teşekkürler. Teşekkürler. Devam.
Diaby geldi. Şöyle bakıyorum. Alabilecek bir yerimiz var mı? Diaby'yi M O'yu alabilirmişiz hocam. Şöyle şunu şuradan değiştirdim. Ve devam edelim. Ya dizsek de bir anlam olmayacak pek derken abi gelen karta bakar mısınız? Yani şaka gibi şu kadroya şu doksan dokuzluk kart geldi ve kadronun şekli şemali tamamen değişti hocam. Abi dizelim mi? Ya o kadar doksan iki reytingden buraya kadar gelmesi gerçekten çok tuhaf ya. Ama yedekler bu arada baya kötü. Şimdi o konuda bir şey demeyeyim ama yedekler baya kötü. Yani yedekleri ne kadar düzeltirsem düzelteyim zor doksan beş olma, ha, doksan altı olması. Baya zor bu arada. Neyse yapacak bir şey yok. Kadronun buraya gelmesi bile bir saçma bir şekilde iyi diyelim. Abi doksan yedi deniyoruz. Gerçekten şu yedeğe bakar mısınız? Ama kadro bu arada bayağı sağlam oldu. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Hemen ikinci denemeye geçelim. Arkadaşlar ikinci denememize geçiyoruz. Şöyle on beş K'mızı verelim. Şöyle bakalım hızlı bir şekilde kadromuzu ne seçelim? Bakıyorum, bakıyorum şöyle üç beş iki diyor. Ee, dört bir üç iki var. Arkadaşlar ben buradan üç dört bir ikiyi alacağım. Bakalım üçlü defans inşallah şans getirir derken maalesef kaptanımız ilk başta kötü attı. Şöyle santrafor'a geçiyoruz derken bayağı kötü attı. Devam edelim. Ve hocam hala kötü atıyor. Arkadaşlar ben bu kadar kötü atmışken ben yedeklerden başlayacağım. Bir şey deneyeceğiz. Şöyle sıra sıra bütün yedekleri açacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bütün yedeklerin hepsini açıyorum. Abi kim yüksekse onu alacağım. Bir değişiklik olsun. Sırasıyla gidecektim. Yani öyle yapıyoruz olmuyor. Böyle yapıyoruz olmuyor. Gerçekten bayağı kötü bu arada. Evet devam. Hala kötü atmaya devam ediyor. Yani istediğimiz gibi değil maalesef. İstediğimiz seviyede değil. Devam. Haydi hocam. Hala kötü. Rezervlere geçtik. Ya abi doksan dört doksan ikili ben Allah için ne yapayım ya? Ya s- abi sevinemeyi doksan beş Ronaldinho ne abi? Bizim yapmak istediğimiz yani doksan yedi. Teşekkürler, teşekkürler oyun. Son anda. Abi yedeklerde yani çok beklediğim gibi değildi maalesef. Şöyle direkt kaleye geçtim. Haydi bakayım hocam. Ya gördüğünüz gibi yani saçma sapan. Kaleye bakar mısınız arkadaşlar? Schmeichel gel. Şöyle stoperlere geçtim. Hadi hocam. Ya bu ne abi?
Ya bir daha da yedeklerden başlamayın arkadaşlar. Yani ben yaptım, siz yapmayın. Hiç gerek yok. Gerçekten berbat ötesi atıyor. Yani insanı oyu- oyundan soğutuyorlar. Başka hiçbir şey değil abi. Gerçekten insanı oyundan soğutuyorlar. Sonra şöyle Carlos Alberto'yu alıp Kompany'yi çıkardık. Devam edelim. Çok saçma sapan bir şey oldu ama neyse, yapacak bir şey de yok. Yani Duye geldi. Duye'nin geldiği kadroya bak abi, doksan yedilik. Yani o kadar draft yaptım. O kadar drafttan gelmemiş derken doksan dokuzluk kart geliyor. Ya bu ne hocam? Yemin ederim bu ne ya? Vallahi artık sıkıldım ya. Gerçekten sıkıldım artık. Gelen kartlara bak abi. E kimi nereye alıp oynatayım ben şimdi? Bu ne abi? Bu abla sağ kanatta. Sadece sağ kanatta abi. Plus işte aynı. Neyse devam. Gel abim sen de. Aynen devam. Forvet'te kim oynayacak? Gerçekten bu abla da sadece sağ bek sol bek oluyor. Pulisic'i şöyle aldık. Ya merak ediyorum. Santrafor'da da şu abla oynayacak. Evet. Devam. Başka da kalmadı arkadaşlar elimizde oyuncu. Aynen öyle bitti. Ve doksan dört rating hızlı bir şekilde dizelim. Abi bu akıl mantık işi değil. Çok saçma sapan bir seviyeye gitmeye başladı ya. Yani o kadar deniyoruz deniyoruz. Ve arkadaşlar gerçekten aranızda yapan varsa yorumlara yazın abi. Gerçekten bravo yani yapabiliyorsanız. Bu ne hocam? Ya şuna bak, forvete bak. Ya şu kadro... Neyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Son denememize geçelim. Bol şans dileyin abi. Gerçekten artık yani saçma sapan bir hal almaya başladı. Arkadaşlar son denememize geçiyoruz. Artık gerçekten bol şans dileyin. Abi yapmaktan yorulduk artık. dört iki bir üç, dört bir iki bir iki, dört üç üç defansif, dört dört bir bir. Arkadaşlar benim buradan alacağım dört iki üç bir geniş alacağım. Bol şans dileyin abi. Hadi bakayım. Şöyle başladık hocam. Şöyle bir santraforumuza geçelim. Adam akıllı yapalım. Güzel bir şekilde, mantıklı bir şekilde. Şöyle Milik aldık. Arkadaşlar ben şuradan bir rezervlere geçeceğim. Bir Zgoş Bright taktiği patlatalım. Aynen öyle. Burada hocam erittik. Momentum burada bitirdik artık. Şöyle M O'ya geçiyorum. Evet hocam, bildiğimiz yoldan devam edeceğiz. Hiç şaşmak yok. Şöyle bir sağ orta sahaya bakalım. Bakalım sağ orta sahamız kim gelecek? Maalesef düşük attı. Direkt rezervlere geri geçiyorum. Evet hocam, burada eritelim.
Aynen öyle. Maalesef kötü geldi. Şöyle bir M D O'muza bakalım. Maalesef M D O'muz da kötü geldi. Şöyle bir tekrar devam edelim. Hala momentum düzelmedi. Demek ki burada harcayamadık. Tekrardan M D O'ya bakalım. Maalesef hala düzelmiyor. Tekrar bir rezerve geçelim. Haydi hocam. Yani inadına mı yapıyor anlamadım. Devam edelim. Şöyle bir sol beke bakalım bir de. Şaka gibi stoperden devam edelim. doksan üç reytingine. Arkadaşlar bu bir şaka olsun. Ben baş gerçekten bir şey söylemiyorum. Ya normal kartlar gelmiyor abi. Abi sekiz kimya ne demek ya? Yok bir şey yani yo- yapacak yorum kalmadı artık. Oyunun başına döndük herhalde. Bu arada gerçekten yeni kart atmadı. Berbat. Berbat abi. Gerçekten berbat ötesi. Başka söylenecek hiçbir şey yok. Yok dizmeyeceğim bile ben bu kadroyu. Ben bu kadronun neyini dizim hocam? Yani rezil kepaze gibi bir kadro yani. Başka söylenecek hiçbir şey yok. Evet, devam edelim. Yani son denememizin böyle olmasını gerçekten istemezdim. Evet, devam. Ya ne değişecek ki abi? Sen böyle geliyorsun da ne değişiyor ki? Maalesef ya berbat. Devam. Şuna bak abi. Sonradan gelen kartlara bakar mısın? Devam ediyoruz. Şöyle şunu da şuraya alalım. Aynen devam. Gerçekten sağ ol. Şöyle değiştirdik. Şaka gibi şu kadro doksan dört rating oldu. Kafayı yersin ya. Şu kadro doksan dört rating oldu. Devam ediyoruz. Hadi bakayım. Son olarak kalecimiz de Peter Crouch. Ya dizmeye gerek yok arkadaşlar ya. Şöyle dizim diyecektim ama neyse dizelim. Abi geleneği bozmayalım hiç. Şöyle hızlı hızlı dizelim bakayım. Şunu da şuraya aldık. Şunları da şöyle aldık hocam.
Şunu da şöyle aldık. Şunu da şöyle aldık mı arkadaşlar? doksan dört ratingiz. Bakalım başka değiştirebileceğimiz bir şey var mı? Hızlı bir şekilde göz gezdiriyorum. Kimi nereye alabiliriz diye. Abi M D O'lar kötü zaten. Ya sadece M D O'lar kötü. Bir de Mendes kötü. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sağlık olsun diyelim. Video izlediyseniz kanalıma abone olup video beğeni atmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler.